Ahmet amca, Ahmet amca, unun var mı?
Var var.
Yağın var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana.
Helva yapsana, helva yapsana, sana, helva yapsana, sana.
Bravo Ahmet amcacığım. Sen helva yapacağım dedin, çağırdım, ben de geldim.
Evet, Allah razı olsun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Baba rahmet.
Ahmet amca ne helvası yapıyorsun bana?
Şimdi bu Şenköy'ün e, ait olan özel bir peynir helvası bu.
Peynir helvası.
E, özel bu. Bunu her yerde yapamazlar.
Özel.
Yaparlar ama bunun gibi yapamazlar. Bu Şenköy'ünden başka bunu köyler yapamaz.
Peki bu helvanın buradaki özelliği ne Ahmet amcacığım?
altmış sene önce yani yaşım altmış iki.
Ha ha. Maşallah.
He. Dedemin yaptığını gördüm. Babamı gördüm.
Hep erkekler mi yapar?
Şimdi bu güç kuvvet ister bu.
Değil mi? Herkes karıştıramaz bunu.
Tabii.
Ha, bunun taktikleri nelerdir peki Ahmet amcacığım?
Tabii. Keçi sütünden bunu biz mayalarız, e, torbaya koyarız, suyu süzülür, peynir eşkir, ondan sonra helva yaparız.
Peki buralarda senden daha iyi yapan var mı?
Yok, herkes yapar. Köyde yani aşağı yukarı çoğu insanlar yapar da.
Bence senden iyi yapan yok.
Yok, yok doğru söylüyor.
<laughs> Bu helvanın özelliği bu tahta kaşığı mı?
Nasıl karıştıracak?
Mı?
Karıştıramak.
İlla tahta mı olmak zorunda?
E tabii bu olması lazım.
Oluyor.
Şimdi şu anda bu peynir eridi artık, buna şimdi un katacağız.
Tamam.
Bunu güzel pişirdik, pişireceğiz.
Tamam.
Pişirdikten sonra buna şeker koyacağız.
Ha.
Şekeri koyduktan sonra keyfimize göre yiyeceğiz.
Oh, peki şekerinin kıvamını nasıl tutturacağız Ahmet amca?
Şimdi onu ben bilirim. Ne kadar gene şeker koyacağımı bilirim. Mesela şimdi beş kilo, beş kilo peynire üç kilo şeker koyurum.
Nasıl bilirsin? Çok şekerli olmaz mı?
Yok.
Ah gözlerim yandı Ahmet amcacığım.
E tabii ya, bu, bunun özelliği bu zaten.
Gözün yanmadan bu helvanın tadı olmaz mı?
Yok. Yok, illa yanacak.
Senin gözün yanmadı ama.
Yok, anne bir şey yok. Allah aşkına.
Ne güzel bayrağı da asmışsın ya vallahi Ahmet amcacığım ya.
Bu, bu, bu bayrağa can kurban, can kurban, can kurban bayrağa.
Değil mi? Kurban olurum ya.
Kurban olurum benim.
Ahmet amcaya hadi bir böyle e, bir şeyler söyle ya.
İki keklik seke seke bizim evi yol eyledi.
Oh!
İki keklik seke seke bizim evi yol eyledi. Ben kuş dili bilmez idim. O yar bana bülbül eyledi. O yar bana bülbül eyledi. Alın allı, alın allı. Arılarında petekteki balın allı. Ne diyeyim anam vermezse zorun almı. Yeter bu kadar yok.
Helvacı helva.
Helva, şeker lokumlu helva. Helvacı helva.
Keten tohumlu helva. Ay Ahmet amcam ya ne keyifli adamsın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Oh, bu nasıl böyle bu kadar sünüyor, uzuyor, nasıl bu?
Bak bak. Vallahi sen ta ağacın tepesine çıkarım. Ama peynir çok olursa ha.
Yok ya. <laughs> Ahmet amca buna şimdi un koyacağız değil mi? Kaç kilo un koyacağız?
Evet şimdi şimdi beş kilo peynire
Bu yeter mi?
çok bile bu.
İyi hadi koyalım.
Dur dur bakalım hadi dök. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Bismillah.
Daha koyayım mı?
Koy koy biraz daha.
Daha?
Koy biraz daha.
Tamam yeter.
Tamam. Zaten bu kadarcık kaldı.
Yet, yeter yeter bu kadar yani.
Fazla koymayalım değil mi? Oo.
Sen özledim helvayı diyeceğim, hadi Ahmet amcanın yanına gideceğiz.
Hmm.
Yallah.
Ahmet amcacığım ellerine sağlık. Ellerinden öperim.
Afiyet, sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gerçekten çok güzel olmuş ama. Bayıldım.
Allah sizin gibi insanları başımızdan eksiltmesin Rabbi.
Hmm, ne güzel.
Her zaman başımızda yeriniz var. Gelin buyurun.
Sizler her zaman var olun.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.